Evet, esneklikler konusuna devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde talebin fiyat esnekliğinin nasıl ölçüldüğünü detaylı bir şekilde ele almıştık. Bu dersimizde ise talebin fiyat esnekliğini belirleyen faktörleri ele alacağız ve aynı zamanda talebin fiyat esnekliği ile toplam gelir arasındaki ilişkiyi tartışacağız. Talebin fiyat esnekliğini belirleyen faktörler nedir? Neden bazı mal ve hizmetlerin fiyat esnekliği yüksek ve bazılarınınki az oluyor? Evet, esnekliği etki eden faktörlere bakalım. 1. Yakın ikamenin var olması. Yani yakın ikame demek ürünler arasında rekabet olması demektir. Eğer bir ürünü kolaylıkla ikame edecek başka bir ürün varsa o ürünün talebi esnektir. Mesela Big Mac'le Whopper birbirini yakın ikame ettikleri için esnek çıkabilir o ikisinin arasındaki esneklik. Burada başka örnekler de vermişiz. Örneğin benzinin yakın ikamesi yoktur. Dolayısıyla benzin inelastik çıkıyor. Nike ayakkabıların ise yakın ikameleri var. Çünkü Nike ayakkabıyı Reebok veya Adidas'la ikame etmek mümkün. Dolayısıyla bunun talebi esnek çıkıyor, Nike'ın talebi. Bunun gibi. Demek ki ürüne rekabet edebilecek başka ürünlerin var olup olmadığı esnekliği belirleyen faktörlerden bir tanesi. İkincisi geçen zaman, yani süre. Şimdi uzun dönemde tüketiciler satın alma alışkanlıklarını daha kolay değiştirirler. Dolayısıyla uzun dönem kısa dönemden daha esnektir. Aslında bir önceki dersimizde yatay talep eğrisinin daha esnek, dikeyin az esnek olduğunu söylemiştik. İşte uzun dönemde talep eğrileri genellikle yatay olur. Hani bir önceki dersimizden de belki buna dikkat edersek faydalı olur diye düşünüyorum. Şimdi örneğin benzin fiyatları yükselirse ne olur? Uzun dönemde tüketiciler satın alma davranışlarını değiştirme olanağına sahipler. Hani benzinin fiyatı değiştiğinde belki bugün değil ama bir sene sonra, bir ay sonra, 3 ay sonra belki değişiklikler olabilir. Ne gibi değişiklikler olabilir? Daha az benzin yakan araç satın alırlar. Demek ki aracımı yenileme zamanı geldiğinde artık benzin fiyatları pahalı olduğu için yakıttan tasarruflu araç almak gibi. Başka işte uzak mesafelere sürmemek için iş yerine yakın yere evlerini taşımak gibi. Demek ki kısa dönemde tepki gösteremiyoruz ama uzun dönemde bu gösterdiğimiz örneklerdeki gibi tepkileri gösterebiliyoruz. Dolayısıyla uzun dönemde daha elastik oluyor. Kısa dönemde daha az elastik oluyor. Üçüncü sebep ihtiyaç veya lüks mallara göre değişiyor bu durum. İnsanlar ihtiyaç mallarının tüketimini kolay kolay azaltamazlar. Ama lüks mal tüketimlerini erteleyebilirler.
Bu sebeple lüks mal talebi esnek ama ihtiyaç mallarının talebi inelastik. Bu arada ihtiyaç mallarının arasına başka şeyleri de örnek olarak verebiliriz. Hani burada belirtilmemiş ama ne gibi mesela diyelim ki hani ilaç yani drug alışkanlığınız var, müptelasınız veya sigara tiryakisisiniz. O zaman ne olacak? Alışkanlık var, siz artık onu ihtiyaç olarak algılıyorsunuz. Dolayısıyla bu inelastik olması lazım bunun esnekliği. Çünkü fiyatı artsa da siz o sigarayı alacaksınız. Fiyatı artsa da siz o eroini bir şekilde bulmaya çalışıp alacaksınız. Hani ihtiyacı bu şekilde de düşünebilirsiniz. Hani ihtiyaç veyahut da hani alışkanlık peydahladığınız bazı ürünleri de düşünebilirsiniz bu kategoride. Burada verdiğimiz örnekte ekmek, süt, yumurta işte birçok insan için ihtiyaç malıdır. Fiyatları yükselse de bu ürünleri almaya devam ediyoruz. Fiyatlar azalırsa da tüketimleri olduğundan fazla pek yükseltmiyoruz bu mallar için. Dördüncü sebep piyasaların nasıl tanımlandığını dar veya geniş tanımlı olduğuna bağlı. Piyasalar ne kadar geniş tanımlanırsa esneklik artıyor. Çünkü geniş tanımlı piyasalar daha fazla ikame mal ve hizmet içerir. Şimdi burada örneklerle açıkladık ne demek istiyoruz. Şimdi piyasayı ben kot pantolon piyasası olarak tanımlarsam yakın ikame olmadığını düşünürsek o zaman kot pantolon için esneklik inelastik. Ama ben piyasaları Levi's satıcıları, Lee marka kot satıcıları, mavi marka kotları satıcıları her birini ayrı ayrı piyasa gibi değerlendirirsem markalar bazında o zaman piyasalar daha değişik tanımlanmış oldu. Bu durumda Levi's kot fiyatı yükselirse mavi kot talebi hızla artar. Çünkü bu ikisi arasında rekabet vardır. Bu durumda daha esnek oluyor. Demek ki piyasaları dar tanımlarsak durum değişik oluyor. Geniş tanımlarsak durum değişik oluyor. Evet, bu şekilde esnekliği belirleyen faktörleri örneklerle tartıştık. Başka bir tane daha varmış, pardon. Bir de mal ve hizmetlerin tüketici bütçesindeki payı. Bu da şu şekilde. Bir mala harcadığımız miktarın bütçemizdeki yüzdesi düşükse fiyat değişimleri bizi pek fazla etkilemez. Dolayısıyla talep inelastik. Örnek verdik. Mesela tuzun fiyatı biliyoruz ki çok ucuz. Bütçemizdeki payı yüzde olarak oldukça küçük. Tuzun fiyatı 2 katı olsa 1 liradan 2 liraya çıksa biz gene o tuzu alıyoruz. Tuz değil de bütçemizin içinde önemli bir payı olan otomobili ele alalım. Bunun fiyatı 2'ye katlanırsa talep edilen otomobil miktarları hızlı bir şekilde düşer. Tuz fiyatlarında o kadar fazla değişim olmaz. Tuz miktarında o kadar değişim olmaz ama otomobilin fiyatını 2'ye katlarsanız aşırı bir tepkiyle karşılaşırız. Demek ki bütçemizdeki payı önemli. Ne kadar düşükse o kadar inelastik. Şimdi de talebin fiyat esnekliği ile toplam gelir arasındaki ilişkiyi anlatacağız. Bu konuya girmeden önce Size bir soru yöneltiyorum. Soru şu. Bir firmanın fiyatlama bölümünde çalıştığınızı düşünün ve sizin üst düzey yöneticiniz sizden fiyat değiştirerek firmanın satış gelirlerini arttırmanızı istiyor. Ne yapacaksınız? Fiyatları azaltır mısınız yoksa fiyatları yükseltir misiniz? Hissediyorum bazılarınız fiyatları arttırırım diyecek, bazılarınız yükseltirim diyecek, bazılarınız azaltırım diyecek. Ama neye göre? İşte bu soruya doğru cevap vermek için esneklik ve gelir arasındaki ilişkiyi bizim anlamamız gerek. O zaman geliri önce bir tanımlayalım. Firmanın satış gelirleri satış miktarları ile fiyatlarının çarpımına eşittir. P çarpı Q. Q burada miktarı temsil ediyor. TR de toplam gelir. Bu formülü unutmayalım. Tamam. TR eşittir P çarpı Q. Şimdi devam ediyoruz. Bu sorunun cevabını arıyoruz şimdi. Ne yapacağız? Örneklerle yap. Şimdi şurada bir örnek verdik. Fiyat düşmeden önceki TR. Yani burada bir talep eğrisi var ve A noktasındayız. A noktasındayken fiyat 4 lira ve talep edilen miktar 1000 burada. O zaman 1000 çarpı 4 4000 yapar. Şurada onu söylüyoruz. A noktasında iken toplam gelirimiz 4000 lira. Fiyat 3.70'e düşerse, şimdi grafikten bakalım, 3.70'ten B noktasından aşağı indik. Talep edilen miktar 1050. 1050 çarpı 3.70 şurada gösterilmiş 3885 lira toplam gelir. Şimdi ne oldu bakın burada? Fiyatı düşürdük, toplam gelir düştü. Hani bana soruyu sorduğumda ne demek, geliri arttırmanız lazımdı. Demek ki fiyatı düşürürseniz burada yanlış yapacaksınız. Çünkü fiyat düşürmek toplam geliri yükseltmiyor burada. Bu grafiğe birazcık daha dikkatli bakalım. Şimdi fiyatı düşürdüğümüzde şu A noktasındaki şu açık yeşil dikdörtgene bakarsanız şurası 30 kuruş çarpı 1000 300 yapar. Yani aslında toplam gelirdeki azalma 300 oldu fiyat düşürmekten dolayı. Ama fiyat arttığı için satışlarımız arttığından toplam gelirde de bir artış olması lazım. Bu artış da şuradaki 50 ünite, ikisi arasındaki fark çarpı 3.70, o da 185 yapıyor. Hani 300 lira gelirimiz azalırken 185 lirada gelirimiz yükseliyor yani. Dolayısıyla şu ikisini karşılaştırdığınızda burada zarardayız. Çünkü gelir yükselmesi gelir azalmasını telafi etmiyor. Onun için net olarak burada bir kaybımız söz konusu bizim. Burada da onu açıkladık. Fiyat azalmasından dolayı E alanındaki artış C alanındaki azalmayı karşılamaya yeterli değildir. Devam edelim. Bir başka örnekte hesap yapıyoruz. Bu sefer rakamlar burada değişik. Fiyatlar aynı ama şurası 1000 ve 1200. Bir önceki grafiğimizde neydi? Bakalım bir önceki grafiğimizde. 1000 ve 1050 idi. Şimdi yeni grafiğimizde rakamlarımız 1000 ve 1200. Şimdi aynı hesaplamaları burada gene yapıyoruz. A noktasındayken 1000 çarpı 4 eşittir 4000. Ama fiyatı düşürürsek <laughs> 3.70'e 3.70'i 1200 ile çarparsanız o da burada gösterildi 4440. Şimdi bakın fiyatı düşürdüğümüzde toplam gelir yükseldi. Demek ki talep eğrisi şu şekilde ise ne yapmanız lazım? Evet, ben fiyatları düşürürüm, kırarım. Ama talep eğrisi bir önceki grafikte olduğu gibi böyle ise o zaman fiyatları düşürmem avantajlı değil. Bu durumda ben ne yapmam lazım aslında? Fiyatı düşürmek değil, yükseltmem lazım. Yani bunun tam tersini elde etmem için düşürmeyi değil, yükseltmeyi denemem lazım. Gördüğünüz gibi şu eğri inelastik ama bir sonraki talep eğrisine dikkat ederseniz bu ise elastik. Demek ki talep elastikken fiyat düşürmek toplam geliri yükseltiyor. Buradan çıkan sonuç bu. Nasıl cevap vereceksiniz bizim yöneticinize? Cevap vermeniz için esnekliği bilmeniz lazım. Elastik mi, inelastik mi diye. Ki ona göre cevap veresiniz. Devam ediyorum şimdi. Zaten soru buydu. Üst düzey yöneticinize ne tavsiye edersiniz? Cevabınız ne olması lazım? Söz konusu fiyat aralığında talep esnek ise fiyat azaltmayı tavsiye ederim. Ama söz konusu fiyat aralığında talep inelastik ise fiyat yükseltmeyi tavsiye ederim. Peki söz konusu fiyat aralığında esneklik hakkında hiçbir fikir sahibi değilseniz, bilmiyorsunuz esnekliğin katsayısını, o zaman ne yapacaksınız? Demek ki bilmenin önemi var. Esnekliği bir şekilde tahmin edip hesaplamanız lazım. Ona birazdan tekrar değineceğim. Şimdi bu ilişkiyi doğrusal bir talep fonksiyonu üzerinden de göstereceğiz. Burada doğrusal talep fonksiyonunun önce tablosu verildi. Daha sonraki grafikte de şu göstereyim önce grafiği. Tablonun grafiği burada var. Tabloya geri gidelim şimdi. Burada doğrusal bir talep fonksiyonumuz var. Esneklikle gelir arasındaki ilişkiye bakacağız. Şimdi burada yandaki tabloda neyi gösterdik? Bakın fiyatlar var. Farklı fiyatlarda talep edilen miktarlar var. Fiyat çarpı miktar toplam geliri verdiği için 8 kere 0 0, 7 kere 2 14. Mesela 3 kere 10 30. Yani toplam gelirleri burada hesapladık. Şimdi dikkat etmeniz gereken husus şu. Ben burada fiyatları düşürmeye başladıkça veya aşağıdan yukarı giderek burada fiyatları yükseltmeye başlayınca ne oluyor bakın. Fiyatları yükseltmeye başlayınca burada toplam gelir önce sıfırdı. Yükselmeye başlıyor. Yükseliyor. 32'de yükseldi ama 4 liradan sonra 5 liraya, 6 liraya, 7 liraya yükseltmeye başlayınca bu sefer azalmaya başlıyor. Yani önce yükseliyor, sonra azalıyor. Veyahut da bu taraftan da giderseniz önce yükseliyor, sonra azalıyor gibi. Gördüğünüz gibi farklı bölgelerde farklı. İlk önce toplam gelir artıyor fiyat yükselince.
Bu inelastik bölge. Neresi inelastik bölge? Bu fiyatların düşük olduğu bölge. Ama şu yukarıdaki kısım, 4'ten yukarıdaki kısım, bu fiyatların yüksek olduğu bölgede ise fiyatlar artarsa toplam gelir azalıyor. Tablonun grafiği üzerinden bakalım şimdi buna. Şurada grafikte gösteriyoruz. Tamamını göstereyim grafiğin de şöyle. Ha, bütün hepsi geldi, evet. Şimdi bakın o tabloya göre grafik yapıldı. Şu tam 4 orta noktasıydı. Orta noktada zaten biz bunun birim esnek olduğunu daha önceki derslerimizde anlattık. Bu noktanın sol tarafı esnek, sağ tarafı esnek değil, yani inelastik. Dolayısıyla fiyat 4 liranın altındaysa inelastik, 4 liranın üzerinde ise elastik bölgedesiniz. Hangi bölgede olduğunuza bağlı olarak toplam gelirin grafiği de burada verilmiş. Şu iki grafikte de miktarlar aynı ama burada gelirin grafiği verilmiş. Gelirleri de bir önceki sayfada hesaplamıştık. Bakın önce yükseliyor, sonra azalmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi tam şu orta noktada da maksimum oluyor. Demek ki böyle bir ilişki var. Yani eğer bu bölgedeyseniz farklı davranacaksınız. Bu bölgedeyseniz, sağ taraf azalan bölgedeyseniz farklı davranacaksınız. Devam edelim. Peki talebin fiyat esnekliğini biz nasıl bileceğiz? Hani demiştim yani hiçbir fikriniz yoksa ne yapacaksınız esneklik hakkında? İşte bu kısımda talebin fiyat esnekliğini bilmenin firma yöneticileri için ne kadar önemli olduğunu anladık. Peki firmalar bu esneklik katsayılarını nasıl bulurlar? Profesyonel yönetilen firmalar istatistik ve iktisat bilgisine sahip iktisatçıları istihdam ederler. Bu iktisatçılara biz ekonometrici diyoruz. İstatistik ve iktisat bilgisini ve matematiği de kullanan iktisat bilimi dalına ekonometri deniyor. Ve biz bunlara ekonometrici diyoruz. İşte bu ekonometricileri bu firmalar istihdam ediyorlar. Kurumsal firmalar. Dolayısıyla şimdi bu iktisatçılar ne yapıyor? Şimdiki ve geçmiş verileri derleyerek istatistik yöntemlerle çeşitli mal ve hizmetler için talep fonksiyonlarını tahmin ediyorlar. Sonra da tahmin ettikleri talep fonksiyonları rakamsal fonksiyon olduğu için artık bu fonksiyonları kullanarak talebin esnekliğini hesaplıyorlar. Demek ki bu kurumsal firmalar İktisatçıları istihdam ediyorlar. İktisatçılar da bu esneklikleri hesaplıyorlar. Dolayısıyla iktisatçılar esneklikleri bildikleri için üst düzey yöneticinin fiyatları düşürerek mi gelir arttıralım veyahut da fiyatları yükselterek mi gelir arttıralım sorusuna düzgün cevap verip firmayı doğru yönlendirebilirler. Tabii bu mevcut ürünler için birazcık kolay ama firma yeni bir ürün geliştirdiyse, yani dolayısıyla geçmişe dayalı veriler yoksa iş biraz daha zor. Bu durumda firma pazar araştırması yapıyor. Bu sefer pazarlamacılarla beraber iktisatçılar çalışıyor. Pazar araştırması yapıyorlar ve işte müşterilerle deneyler yapıyorlar. Farklı fiyatlarda talep edilen miktarları kaydediyorlar. Daha sonra bu verileri bir araya topluyorlar ve buradan talep fonksiyonu oluşturuyorlar ve buradan da esneklikleri hesaplıyorlar.
Ama bir ürünün fiyatı yeni ise bunun hesaplamaları birazcık daha hassas. Gerçekten profesyonel bir pazar araştırmasının ve profesyonel iktisatçıların burada iyi kullanılması gerekiyor. Evet, şimdilik bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste diğer esneklik türlerini tartışacağız. Talebin çapraz fiyat esnekliği, gelir esnekliği ve arz esnekliğini tartışacağız. Bir dahaki derste görüşmek üzere.